Hadis Savunması isimli eserimizin otuz ikinci dersindeyiz. Bu dersimizde ravi sayısına göre hadis çeşitlerini inceleyeceğiz. Ravi sayısına göre hadisler ikiye ayrılır. Bir mütevatir hadis, iki ahad hadis. Mütevatir hadis, her tabakada yalan üzerinde birleşmeleri aklen mümkün olmayan bir topluluğun rivayet ettiği hadislerdir. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ve diğer tabakalarda hadisin ravilerinin sayısının çok olması o haberin kesinlik kazandığını gösterir. Bu bakımdan mütevatir hadisler kendilerinden hiç şüphe edilmeyen en sahih hadislerdir. Mütevatir hadisle amel etmek farz olup onu inkar eden dinden çıkar. Mütevatir hadisler delil olma bakımından Kur'an'a yakın kuvvettedir. Mütevatir hadisler ikiye ayrılır. Bir, lafzî mütevatir. İki, manevi mütevatir. Lafzî mütevatir, tüm ravilerin aynı lafızlarla rivayet ettikleri hadistir. Mesela kim bilerek bana yalan söz isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın hadisi mütevatir bir hadistir. Ve lafzî mütevatirdir. Bu hadis Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından bu şekilde çıkmış ve bütün raviler tarafından bu şekilde nakledilmiştir. Mütevatir hadisin ikinci çeşidi manevi mütevatirdir. Manevi mütevatir, lafzı farklı olmakla beraber tüm ravilerin aynı anlamla rivayet ettikleri hadistir. Dua sırasında ellerin kaldırılmasını bu çeşit mütevatire örnek gösterebiliriz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dua sırasında ellerini kaldırdığına dair yüz kadar hadis nakledilmiştir. Fakat bunlar değişik olaylarla ilgili değişik şekillerde ve farklı ifadelerle nakledilmiştir. Ravi sayısına göre hadislerden ikincisi ahad hadistir. Ahad hadis, mütevatir hadislerin dışında kalan bütün hadislere verilen genel isimdir. Hadisin ravi sayısı herhangi bir tabakada mütevatir derecesine ulaşmamışsa hadis ahad hadisler arasında yer almış olur.
Yani hadisi nakleden sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ve sonraki tabakalardan bir tabakada hadisi rivayet edenler azalmışsa artık bu hadis mütevatir olmaz, ahad hadis olur. Ahad hadisler rivayet eden ravilerin sayılarına göre üçe ayrılır. Bir meşhur hadis, iki aziz hadis, üç garip hadis. Meşhur hadis her tabakada en az üç ravisi bulunan hadisler. Tarifte yer alan en az üç ravi şartı ilk tabaka olan sahabede aranmaz. Buna göre her tabakada en az üç ravisi olduğu halde bir veya iki sahabeden nakledilen hadisler de meşhur hadis sayılırlar. Hatta şöyle olsa, mesela bir hadisi on sahabe rivayet etse, on sahabeden bu hadisi yirmi tabi'in alıp nakletse, daha sonra tebe-i tabi'in devrinde ya da sonrasında bu hadisi üç kişi nakletse artık bu hadis mütevatir olmaz. Bir tabakada üç raviye düşmüşse bu hadis meşhur hadis olur. Ahad hadisin ikinci çeşidi aziz hadistir. Aziz hadis herhangi bir tabakada ravi sayısı en az ikiye düşmüş olan hadisler. Bazı tabakalarda üç veya üçün üstünde ravisi bulunan bir hadis, tabakaların birinde iki raviye düşecek olursa bu hadis meşhur hadis olmaktan çıkar ve aziz hadis olur. Ahad hadisin üçüncü çeşidi garip hadistir. Garip hadis herhangi bir tabakada tek bir ravisi bulunan hadistir. Bir hadis her tabakada mütevatir hadis olacak kadar çok ravi tarafından nakledilse, sadece bir tabakada tek bir ravisi bulunsa bu hadis mütevatir hadis olmaz, garip hadis olur. Bu tanımlarla mütevatir hadisin kuvvetini ve mütevatir hadisi inkar edenin niçin kafir olduğunu daha kolay anlamışsınızdır. Bir hadis mütevatir olabilmek için kaç süzgeçten geçiyor, ondan sonra mütevatir oluyor. Sonra da hadis ilmini hiç bilmeyen birisi çıkıyor, mütevatir hadise bu uydurmadır diyor. Cahile ne denir? Allah hidayet etsin. Ravi sayısına göre hadis çeşitleri konusunu burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde sıhhat derecesine göre hadis çeşitlerini işleyeceğiz. O derste buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.